Evet, söylediğim şekilde bakın üçüncü merdiveni de kapattıktan sonra, birleştirdikten sonra omuza geldim. Omuz kısmına. Şimdi burada e, biliyorsunuz bir önceki sırada artış yapmamıştık. Şimdi bu sırada yapmamız lazım. Çünkü bir alt sırada yaptık. Sonraki sırada yapmadık. Bunu da yapmamız lazım. Ne yapıyorduk? Önden bütün ilmekleri atlamadan örüyorduk. Arkasını çeviriyorduk. Tığımın başını alıyorum. Ne yapıyorum? Zincir çektiğim, yani şu zincirin buraya biliyorsunuz bir tane zincir çektim. Bu zinciriniz gevşek olsun, batmanız kolaylaşır. Başını aldıktan sonra o zincirin hemen dibine şöyle biraz yaklaştırayım, daha net görün. Bakın şöyle çevirdim, zincirimi çektim. Bakın şu zincirim. Arkasını çevirdim. Başını aldım. O zincirin hemen dibine, en başına yani. Şu zincir görüntüsünün içine batarak selanik yaptım. Sonra en son ördüğüm ilmeğin içine batıyorum. Yine bir tane artırmış oldum sayıyı. Böylelikle e, omuzdaki bakın şu eğimi vermiş olduk. İki tane artırarak şuraya eğim vermiş olduk. Normalde şöyle olması gerekirken burası şöyle omuzda eğim vermiş olduk. Şimdi bu artışlarımızı iki sırada bir yapacağız. Söylediğim gibi. Ee, karıştırmamak için her artışınıza, artış yaptığınız yere bir tane ayraç takmanızı istiyorum. Şaşırmamak için. Ben de sizinle beraber takacağım. Evet. Buraya iki tane artış yapmış olduk ve iki tane ayracımız var. Şimdi koltuk altına herhangi bir işlem uygulamıyoruz bundan sonra. Bu ördükçe e, şu şekilde şöyle içe doğru eğim alacak. Kavislenecek yani. Sizden istediğim şu omuzunuzun başlangıç yeri ile yaka, yani omuz genişliğinizi, daha doğrusu süveterde e, vereceğiniz omuz genişliğinizi almanızı istiyorum. Yani düşük kollu mu olsun, e, biraz daha dar mı olsun, onu ayarlamak için e, ölçü almanızı istiyorum. Çünkü e, burada yapacağımız e, işlem bir birim omuz, bir birim, hatta bir birimden e, biraz daha fazla yaka oyuntusu, şu yaka kısmı, bir birimde sol taraftaki omuz. O şekilde ayarlayacağız. Ayar yaparken. Yani bir birim sağ omuz, bir birim yaka oyuntusu, bir birim de sol taraftaki omuz. Şimdi e, koltuk oyuntusunu bitirdiğimize göre yapacağımız işlem şu. Koltuk oyuntusundan sonra yapacağımız işlem şu. Şu çizgiyi yapalım arkadaşlar. E, çünkü daha şık duruyor. Dümdüz örmek istemiyorum. E, hatta araya şu modelin bir tanesini, en azından bir tanesini koyabiliriz. Şimdi buradaki artışımızı yaptıktan sonra öncelikle aşağı inelim. Etek ucuna. Ee, ayarladığınız e, şu boyu, süveterin boyunu sayın ilmeklerinizi şu omuz başlangıcından, yani son geldiğimiz noktadan daha doğrusu etek ucuna kadar olan ilmeklerinizi sayın ve on eşit parçaya bölün. O sayıyı on tane eşit parçaya bölün.
Ee, buradaki şu çizgimizi yaparken eşit sayıda aralıklarla git gel yapacağız. Onun için de bu aralıkların eşit olması lazım. on eşit parçaya bölelim. on tane yeterli bizim için. Ee, bir sonraki videoda tekrar görüşeceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, dün en son sayıyı on eşit parçaya bölelim demiştim. Ee, şimdi o sayı biliyorsunuz tam bölünebilmesi için e, beşin katları olması lazım. Yani rakamın sonundaki sayının e, sıfır ya da beş olması lazım. sıfır ya da beş ile bitmesi lazım. Mesela yüz beş, yüz on beş gibi. Eğer öyle bir e, tam sayı değilse, e, beşe tam bölünmüyorsa şu üstte, yani şu omuz, omuzun tarafında, omuz kısmında ve alt tarafta farklı sayılar bırakabilirsiniz. Diyelim ki rakamımız ne olsun? Ee, yüz on iki olsun. Şimdi şu üstte on iki sayısını üstte ve alta paylaştırabilirsiniz. Mesela üstte altı tane bırakırsınız. Şu üst kısımda. Altta da altı tane bırakırsınız. İkisi zaten toplam on iki yapar. Arada yüz kalır. O yüzü de on eşit parçaya bölerseniz ne olur? Onar tane düşer. Yani on tane eşit parça olur. Ona bölmüş olursunuz onu tam olarak. Şimdi üste bıraktığımız altı sayısını ilk dönemecimizi, ilk merdivenimizi kastediyorum. Aşağı inip yukarıya çıktıktan sonra ilk döneceğimiz yer üstte altı bırakıp şuradan döneriz. Yani şu yedinciden aşağı döneriz. Üstten altı bırakıp yedinciden aşağı döneriz. İkinci döneceğimiz yer neresi olur bu sefer? Aşağı inip yukarıya çıktığımız zaman on bırakırız. Şu on birinciden aşağı döneriz. Üçüncüsü daha aşağısı olur. Yani yirmi bıraktıktan sonra ikinci dönemeçten yine on bıraktıktan sonra olur. Sanırım burası anlaşıldı. Şimdi ben aşağı indim, yukarıya çıktım. Ee, ne yapacağım?
Üstte bıraktığım rakamdan hemen sonra döneceğim. Bir zincir çekiyorum. Aşağı dönüyorum. Ee, dönüşlerimiz yine kolda yaptığımız gibi olacak arkadaşlar. Şurada koltuk altında yaptığımız gibi döneceğiz. Aşağı ineceğiz. Yukarıya çıkacağız. Bir daha döneceğiz. Ama e, koltuk altındaki gibi derken yani aşağıdan yukarıya bırakmıyoruz bu sefer. E, yani e, merdivenleri aşağıdan yukarıya doğru yapmıyoruz. Yukarıdan aşağı doğru yapacağız. Tersi olacak yani. Göstereceğim zaten orayı. Şimdi bir zincir çektim. Geriye dönüyorum. Bu benim ilk merdivenim. Evet. Şu şekilde bıraktım. Siz de şöyle işaret bırakabilirsiniz. Ben size göstermek amacıyla bıraktım bu işareti. Artık onu kaldırabilirim. Elimin altında dolaşmasına gerek yok. İlk basamağı burada yaptım. Aşağı indim. İneceğim daha doğrusu. Tekrar yukarıya çıkacağım. Yukarıya çıktığımda ikinci basamağımı göstereceğim size. Evet arkadaşlar. Şimdi aşağı indim. Yukarıya çıktım. Benim bu iki merdiven arasına düşen sayım sekiz. Yani sekiz taneden geri dönmem lazım. Şurada sekiz tane bırakmam lazım. Şurayı altı tane bıraktım. Orası fazla olan e, sayıydı. E, beş tane de aşağıda bırakacağım. Şu aradakileri de sekiz tane bırakacağım. Şimdi ilk dönüşte sekiz tane bıraktıktan sonra, daha doğrusu bu ikinci dönüş oluyor aslında. Geri dönüyorum. Koltuk altında yaptığımız işlemin tersini yapıyoruz aslında. Yani yukarıdan, omuzdan başlayarak merdiven bırakmaya başladık. Merdivenleri bırakacağız. Aşağı ineceğiz. Sonra e, toplu olarak merdivenleri kapatarak çıkacağız yukarıya. Bakın şu şekilde Şu şekilde merdivenleri oluşturacağız. Bir sonraki sefere buradan döneceğim aşağı. Bu merdivenleri aşağı ininceye kadar on tane yapacağım. Şöyle düşünün. Şu bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, ona kadar devam edecek. Sonra e, kapatarak yukarıya çıkacağız. Şimdi siz de aynı şekilde e, süveterin alt ucuna gelinceye kadar merdivenleri bırakarak e, aşağı ineceksiniz. Bir sonraki e, videoda yukarıya nasıl çıktığımızı birleştirerek nasıl çıktığımızı göstereceğim. E, bu arayı, bu merdiven tamamlama işlemini siz kendiniz yapacaksınız. Merhaba arkadaşlar tekrar. Şimdi aşağı kadar inen merdivenleri tamamladık gördüğünüz gibi. Aşağıda e, üstteki gibi daha az bir şey kaldı. Sayı kaldı. on tane merdiven yaptık. Yani e, şu aralardaki e, sayınız değişecek sadece. E, merdiven sayınız on olacak. Onu unutmayın. Şu aralara siz daha fazla merdiven şey sayı koyabilirsiniz. Süveterinizin boyuna göre değişecek o. Şimdi biz ne yapacağız? Bu merdivenleri birleştirerek tekrar süveterimizin üst tarafına çıkacağız. Şimdi o birleştirme işlemini göstereceğim. Şöyle geriye döndükten sonra ilk merdivene kadar normal Selanik tekniğini uyguluyorum. İlk merdiveni bitirinceye kadar. Şimdi sonuncu sayıyı yapıyorum. Bakın arkadaşlar, en son ilmeği yapıyorum burada. Burada ilmek eksiltmeyin asla. Çünkü o zaman ne olur? Süveterimiz bozulur, şekli bozulur. Hata yapmış oluruz yani. Şimdi son ilmeğimi de ördükten sonra yine koltuk altında yaptığımız gibi birleştirme işlemini yapacağız. Aynı şey, hiçbir farkı yok. Yine ilmeğimi geçirdim, tığıma geçirdim ilmeğimi. İpimi arkadan öne ve geriye aldım tekrar ve bir alttaki merdivenin ilk ilmeğini kullanarak birleştirme işlemini gerçekleştirdim. Şimdi devam ediyorum.
Bu ikinci merdivene kadar devam edecek Selanik örgüm. Evet. Şimdi sonuncu ilmeği yapacağım. Tekrar orada bakın aynı ilkinde olduğu gibi ikincisinde de köşedeki ilmeği kullanarak birleştirme işlemini gerçekleştireceğim. Evet, onu da yaptım. Şimdi arkasını göstereceğim nasıl göründüğünü görmeniz için. Bakın. Koltuk altında olduğu gibi şu Selanik çizgileri birleşti. Görüyorsunuz. Aynı şekilde bunu omuz başına kadar devam ettireceğiz bu birleştirme işlemini. Yani on tane merdivenin onunu da birleştirerek omuzumuzun başına çıkacağız. Evet. Gördüğünüz gibi birleştirdim. Ee, şimdi bir alt sırada bakın şu bir alt sırada artırma yaptığım için bu sırada artırma yapmadan, omuzda artırma yapmadan devam edeceğim. Bir tane zincir çekiyorum. En son ilmeğimin tepesine batarak Selanik'le aşağı iniyorum bu sefer. Hiçbir işlem yapmadan. Bakın arka kısmında Selanik çizgilerinin birleşmiş şekli bu. Arka taraftan görüntüsü yani birleşme işleminin. Söylediğim gibi aşağı kadar, süeterin alt ucuna kadar ineceğim. Evet, birleştirerek yukarıya çıkıp tekrar aşağı indik. Bakın bir sıra merdivenden sonra bir sıra Selanik yapmış olduk. Şimdi bunu bir kez daha gidip geleceğiz.
Şu örneği denemek istiyorum o araya. Yani şuraya şu örneği denemek istiyorum. Eğer güzel olursa size de göstereceğim. Ee, yapmak isteyenler yapabilir. Düz olsun, model olmasın diyenler de Selanik'le bitirebilir. Yani iki üç sıra Selanik ördükten sonra artık bir sonraki işleme geçeceğiz. Ee, şimdi ben yukarıya çıkacağım. Tekrar aşağı ineceğim Selanik'le. İki çizgi Selanik olmuş olacak. Sonrasında tekrar görüşelim. Şimdi arkadaşlar bir alt sırada artırma yapmadığımız için biliyorsunuz artık burada artırma yapmamız lazım. Yani şu sırada yapmadık, şu Selanik sırasında. Bir üst sırada, yani bu geldiğimiz şu ikinci Selanik sırasını yaptığımız, bitirdiğimiz sırada yapmamız lazım. Artırmayı nasıl yapıyorduk? Zincir çektikten sonra başına alıp o çektiğimiz zincirin hemen dibine, ön taraftan dibine batıyorduk. Hemen o artırmamızı yapalım. Yaptım ve devam ediyorum. Koton ip esnemediği için biraz zor, zor oluyor arkadaşlar. Ee, yani elinizi çok sıkmayın. O köşelerde ve artırmalarda güçlük çekmek istemiyorsanız elinizi çok sıkmayın. Evet, artırmamızı da yaptıktan sonra tekrar süveterimizin alt ucuna doğru, alt kısmına doğru ilerliyorum. Üçüncü artırmamı da işaretledim. Bakın. Şimdi döndüm, aşağı doğru iniyorum. Orada tekrar görüşelim.